Anne ve babasını kaybeden İkbal Gürpınar_ın gözyaşları.
Ben iki şehidin çocuğuyum. Yani onunla kendimi avunduruyorum.
Bu zor süreçte en çok neye üzüldü?
Başımız sağ olsun diye orada bir tabii çığlık attım. Bütün hemşireler başıma toplandı.
Kendi hastalığı döneminde hangi zorlukları atlattı?
Hiç pilav yediğimde Allah'ıma şükrettiğimi hatırlamıyorum. Yani özellikle pilav nasip ettin yemeği bana diye.
Ünlü sunucunun zor günleri. İkbal Gürpınar, bir dönem sabah programlarında görmüştük onu. Sunuculuğunun yanı sıra seslendirdiği şiirlerle de dikkat çekiyordu.
Çabuk geleme anne. Öğretmenler odasında görüşürüz. Seni çok çok seviyorum.
Yaşanan Covid-19 küresel salgını en çok da İkbal Gürpınar'ı sarstı. Bu zor dönemi anlatırken kelimeleri seçmekte ve gözyaşlarını tutmakta zorlanıyor.
Sevenimin çok olduğunu bu son hastalık döneminde gördüm. Hiç tanımadığım coğrafyalardan yani dualar yağdı. Öyle.
Pandemi sürecinde İkbal Gürpınar'ın babası Murtaza Dönmez ve annesi Neriman Dönmez vefat etti. İkbal Gürpınar da uzun süre koronavirüsle mücadele etti.
Babam 2 ay önce vefat etti annemden. Babam dükkana gitmeye devam etti. Tarım işiyle uğraştığı için onun çıkma hakkı vardı. Nereden kaptığını bilmiyoruz ama büyük ihtimalle bankalardan. Çünkü Kırıkkale'deki bankalardan da birçoğu karantinaya alındı. Birçok kişi hastalandı o dönemde. Büyük ihtimal bankadan kapmış olabilir. Yani babama hiç yakıştıramadım hastalığı. Çünkü babam inanılmaz yaşama sevinciyle dolu. Hiç asla hani öleceğini hayal etmeyen bir kişiydi. Hiç ölmeyecekmiş gibi çalışırdı. Hemen ölecekmiş gibi gerçek alemi için yaşardı.
İkbal Gürpınar rahmetli babasının son günlerini gözyaşları içinde anlatıyor.
Babamın oksijeni yükselince biz tamam iyileşecek dedik ve o gün ilk defa uyumak istedim. Hem anneme bakıyorum, 1,5 saatte bir annemin altı değişiyor. İşte gündüzde yarım saatte bir su vermek zorundayım. Dolayısıyla benim üst üste uyuduğum 2 saatim yok. O gün telefonun sesini kıstım ve o gün babam Hakk'a yürüdü. İnanamadık yani, hiç hala da kabullenebilmiş değilim aslında. En sevgiliye gittiği için tabii ki ve Allah'ın izniyle hazır gittiği için kendimizi teselli ediyoruz. Hiçbir şey bize ait değil. Ben hani şu ağlamalar aslında babam için değil. Yani biz onu bir daha göremeyeceğiz için. Yoksa hani Kur'an-ı Kerim'de diyor ya, bu dünyada yaşanan 50 bin sene gerçek alemin bir anına tekabül ediyor. Nasıl olsa görüşeceğiz. Çok kısa bir süre sonra. Ama hani şu anda zaman mefhumu dünyada olduğu için günler geçiyor ve ben her sabah babamın Kur'an sesini dinlemeye alışkın olduğum için bu kez ben Euzu Besmele'yi çekip sabahları Haşr suresi okumaya başlayınca ağlıyorum ister istemez.
Çok şanslı addediyorum kendimi, hani öyle bir babanın çocuğu olduğum için.
Sonrasında annesi ve kendisi de koronavirüse yakalanmış İkbal Gürpınar_ın anlattıkları herkesin kulağına küpe olacak türden. Bu salgını herkes ciddiye almalı.
Sonra kendim hastalandığım günden 3 gün evvel annem öksürmeye başlamış. Ben şehir dışındaydım. Eve geldiğimde annem ateşliydi, öksürüyordu. Hiç annemin korona olacağı aklıma gelmiyor ki yani. Kadıncağız hiç sokağa çıkmıyor ama artık karantina süremiz bittiği için bakıcı gelmişti. Bakıcı izinden mi kaptı getirdi, taşıyıcı mıydı bilmiyorum kimden kaptığını annemin. Onu bir paketten bile gelebiliyor yani. Siz ne kadar korursanız korun kendinizi. Sonra benim ateşim çıktı. Ben de artık gittiğim yerlerde de kapmıştım herhalde. Bir de annemi o gün affedersiniz bakımını yapınca yakın temas oluyor ister istemez. Beni teste tabi tuttular. Korona çıkınca dananam. <laughs> Başta dedim ki bağışıklık sistemim güçlü, ben bunu atlatırım.
Kolay değil İkbal Gürpınar_ın yaşadığı acı. O zor günleri anlatıyor, anlattıkça gözyaşlarına boğuluyor.
Sonra aynı gün annemin de ateşi çıkınca annemi de başka bir hastaneye götürdüler. Ben hep annemin iyi olduğunu, entübe olmadığını biliyorum. Bana öyle yalan söylemişler. Halbuki gittiği günün ertesi günü hemen entübe olmuş. Ben sürekli aile grubuna yazıyorum, oğluma yazıyorum, abime yazıyorum. Aman diyorum annem çünkü Alzheimer olduğu için susadığını, acıktığını falan bilmiyor. Su içiriyorlar mı, ılıtıyorlar mı? Çünkü annem soğuk su içemez. Hep onun için üzülüyordum. Yani entübe olduğunu söyleseler daha az yıpranırdım.
Ünlü sunucu en çok da annesini kaybettiği anı hatırladığında üzülüyor. Sözleri yine yürekleri dağılıyor.
Beni tam yoğun bakımdan çıkaracaklardı. Aile grubunda kuzenim yazmış başımız sağ olsun diye. Orada bir tabii çığlık attım. Bütün hemşireler başıma toplandı. Cenazesine katılamamak tabii çok, hani onu son kez görüp öpememek çok kötü bir şey. Ama bir yandan da diyorum ki nasıl olsa belli bir yaşa gelmişler. Yani çok yaşasan kaça kadar yaşayacaksın? 100 yaşında mı, 150 yaşında mı? Hani zaten hepimiz öleceğiz. Bir de anneminki hayat değildi zaten. Hani annem için oradaki olup biteni de hissetmediğini düşündüğüm için çok içim babam kadar yanmıyor. Babamın aklı başında. Hani o süreçte çok zorlandığını düşünüyorum. Onun için çok üzülüyorum. Şükürler olsun ki eğer günahları varsa bu hastalık böyle salgın hastalıklarda ölenleri şehit olarak gittiğine dair hadisler var. İnşallah ben iki şehidin çocuğuyum. Yani onunla kendimi avunduruyorum.
İlk eşiyle evlendiği gençlik yıllarında annesiyle dargınlık yaşadığı biliniyordu İkbal Gürpınar_ın. Hayattayken barışmış olmaları en büyük tesellisi.
Çok şükür yani gençken annem babamı üzmüşümdür mutlaka. Ama onların hayatımdaki yerleri çok başkaydı. Annemi affettikten sonra Allah'ım bana onları hizmetkarı olmayı nasip etti. Eğer affetmemiş olsaydım hani çocukluğumda beni okutmamaları, işte istemediğim birisiyle evlendirmeleri vesaire vesaire. Hatta üniversiteyi ben sonradan okurken okulu bırak diye bana çok böyle baskı yapmaları. Ama onları affettikten sonra Rabbim kalbime öyle bir sevgi verdi ki annemi zaten kızım gibi seviyordum. Beni gördüğü zaman böyle gözünün içi gülüyordu. Hani bir çocuk kendini güvende hissetmez de annesi odaya girer ya hani böyle sevinir. Aynı öyle o sevgiyi bana gösteriyordu. Hiç yüksünmedim, hiç tiksinmedim. Hani başka bir insanı asla yapamam dediğiniz her şeyi yaptım anneme. İyi ki öyle olmuş. Yani evlat olarak elimden gelen her şeyi yaptığımı biliyorum.
Peki İkbal Gürpınar_ın hastanede günleri nasıl geçmiş? Ünlü sunucu o günleri hatırlarken yine duygu seline kapılıyor.
Artık böyle hani istiyorsunuz ki birkaç gün geçince katı bir şey olsun. Yani midenize katı bir şey girsin. Böyle bir şeyi isteyeceğimi mesela hayal edemezdim. Pilav istedim. Allah'ım ölüyorum. Bir gün pilav yiyebilecek miyim Allah'ım? O gece pilav çıktı. Pilavların tanesi kaç bilmiyorum ama ondan bin kat daha gözyaşı akıttım pilav için. Hiç pilav yediğimde Allah'ıma şükrettiğimi hatırlamıyorum. Yani özellikle pilav nasip ettin yemeği bana diye. Şükür sahibi bir insan olarak addederdim kendimi. Ama aslında yani %90 şükretmiyormuşum.
Hala izlerken duygulanıyorsun.
Çok kötü oluyorum. Yani vefat ettiğini unutup telefonu elime alıp babamı arıyorum.
Aa.
Sonra hatırlıyorum. Babam yok ki artık diyorum. Ama ağlamayacağım. Bu sefer Alper'e söz verdim. Büyük oğlum ağlama artık anne dedi. Yani çok şükür Rabbim hani bu kötü süreci unutmam için belki de bana bir meşgale verdi. Yani normalde ben ne anlarım gübre işinden. Ama Antalya'da şimdi o işle meşgul olarak hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir şey sizi üzerse bedeninizi yorun diyor.
Başka bir şey.
Ben orada deli gibi bedenimi yoruyorum, kafamı yoruyorum. Çok şükür iyi geçiriyorum yani asla isyan etmeden, hep dua ederek.
Kur'an okuyarak.
Hiç gördün mü babanı veya annen rüyanda?
Babamı gördüm. 3 gün, 4 gün evvel de annemi gördüm rüyamda. Çok şükür yemek yediriyordum ve çok mutlu, çok iştahlıydı, çok gülüyordu. Sanki hani orada mutlu inşallah diye yorumladım ama bilemiyorum tabii rüya yorumundan anlamadığım için. Babamı da gördüm bir kere. Babam zaten namaza kaldırıyor çoğu kez beni.
Aa.
Evet, hadi geç kalıyoruz, geç kalıyoruz diyor.
Aa ya.
Anne ama Alzheimer olmuştu değil mi?
9 senedir Alzheimer'da annem.
Ay 9 sene baktın.
Evet. Hepsine ben bakmadım. Yani son 4,5-5 yıldır onlarla beraber yaşıyordum ama 2 haftada bir Kırıkkale'deydim hep. Yani bütün her türlü şeyleriyle ilgileniyorduk.
Hmm.
Üç kardeşiz çok şükür. Hepimiz de ilgilendik.
Ne güzel.
Hocam küs olarak vefat etmek biriyle veya küs olduğun birinin öldüğü zaman onun arkasından...
Allah'tan daha şefkatli kimse yok. Onlar şimdi rahmet-i ilahiye emanet edildi.
Değil mi?
Müsterih olunuz.
Amin.
Yani biz daha şefkatli olacak değiliz. Yani neticede siz evladınıza ne kadar müşfikseniz, alemlerin Rabbi kuluna çok daha fazla müşfik. O rahmet zaten onun tecellisi.
Hı hı.
Ya anne babadan, şefkatten görüyoruz ki Cenab-ı Hakk'ın rahmeti 100 kısım denildi. 99'u mahşere kaldı, ahirete kaldı. Biri dünyada tecelli etti. Köpek yavrusuna onun neticesi olarak şefkat eder. %1'in tecellisiyle bütün mahlukatın birbirine şefkatine bakmalı ve onun bütününe anlamaya çalışmalı.